Sevgili gençler, çok kıymetli hanımlar. Ailelerimizin kendilerini daha güvende hissetmeleri için hayata geçireceğimiz Aile Koruma Kalkanı programı Zonguldak ve ilçelerimizde yaşayan ailelerimiz için büyük bir destek olacak. Ayrıca gençlerimize yönelik eğitim, iş, evlilik ve çocuk bakımı gibi maddi destek programları oluşturarak Aile ve Gençlik Bankası kuruyoruz. Eğitim hayatında olan gençlerimizin yanında olmak ve onların daha iyi koşullarda eğitim almalarını sağlamak amacıyla yüksek öğretimdeki gençlerimize cep telefonu ve bilgisayarda vergi muafiyeti getiriyoruz. Ayrıca aylık on gigabayt ücretsiz internet sağlayarak onların internet dünyasında daha etkin bir şekilde yer almalarını sağlayacağız. Yeni yapılan sporcu fabrikalarımıza ilave olarak şehrimizde dört salon, iki futbol sahası, iki gençlik merkezi inşaatı devam ediyor. Bu yılda iki yurt, sekiz salon, üç havuz, açık spor tesisleri yaparak tüm çocuklarımızı sporla tanıştırma hamlemize ve tüm sporcularımıza her türlü malzeme ve teknik destek sağlamaya devam edeceğiz. Türkiye Yüzyılı için doğru adımlarla ve doğru adamla yola devam.